Merhaba değerli dostlarım. Öncelikle eğitimimize hoş geldiniz. Bugün sizler ile birlikte temel anlamda önemli bir eğitim yapmak istiyorum. Bu konuda önemli bir ihtiyaç var. Özellikle temel konuların yorumlanmasında bir sıkıntı var ve bu sıkıntıdan dolayı da sizlere elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Değerli dostlarım, bu eğitimle birlikte en azından kendimiz, kendi şirketlerimizi bulma noktasında önemli bir adım atmış olacağız. Bir şirketi belirlerken öncelikle bilançoya bakmamız ve ona göre teşhis koymamız gerekmektedir. Şirket hakkında genel değerlendirmeleri öncelikle sayılardan çıkarmalıyız. Şirketin sayıları, rasyoları bizler için önemlidir. 4 kritik unsurumuz var. Geleceğe odaklanmalıyız, sektöre odaklanmalıyız, yatırımcı sunumunu detaylıca incelemeliyiz, şirketin son 4-5 bilançosunu dikkatlice incelemeliyiz. İyi bir yemek doğru malzemelerin yan yana gelmesiyle oluşur. Bu kuralı asla unutmayalım. Bir şirketi değerlendirirken bir bilançoda öncelikle neye bakmalıyız? Büyüme, satışlar, brüt karlılık, öz sermaye karlılığı, borçluluk, FAVÖK ve öz sermaye büyümesi. Bu noktalar bizler için temel noktalardır. Bir şirketin gerçek ederini hesaplayabilmek için şirketin ne kadar borcu vardır? Bu borçların öz sermayeye oranı nedir? Borçların niteliği nasıldır? Şirket ileride hayatta kalabilmek için ne tür kaynaklara sahiptir? Şirketin hangi varlıkları çabucak nakde çevrilebilir? Şirketin kredibilitesi nasıldır? Şirketin sektördeki konumu nasıldır? Kısacası bu noktada şirketin anatomisini çekmeye çalışmalıyız. Değerli dostlarım, bilançonun en önemli yönlerinden birisi likiditedir. Likidite, kısa vadede elinin altında bulunabilecek nakit miktarıdır. Likidite, ekonomideki düşüş dönemlerine karşı tutabilme, hissedara kar payı ödeyebilme, pay geri alabilme, gelecekteki fırsatları değerlendirebilme esnekliği sağlar. Şirketlerin kötü günler için likiditesi güçlü olmalıdır. Bu kriter bizler için çok önemlidir. Şirkete gelecekte hayatta kalabilme kabiliyeti kazandırır. Yatırımları daha hızlı bir şekilde yapabilme kabiliyeti kazandırır. Bu sebepten dolayı bu noktaya öncelikle dikkat etmeliyiz.
Dönem varlıklar, şirketin sahip olduğu tüm nakit miktarını ve bir yıl ya da bunun altında bir süre gibi göreceli kısa vadede nakde dönüştürülebilecek olan varlıkları sıralar. Bunlar nelerdir? Hazine bonoları, satışa hazır bekleyen ticari mallar, üretim aşamasında olan ürünler ve alacakları içerir. Büyüme eğrisi yüksek olabilecek şirketlerin dönem varlıklarında öncelikle agresif ataklar beklenir. Bu noktayı unutmamak gerekir. Diğer önemli bir kalemimiz ise kısa vadeli yükümlülüklerdir. Kısa vadeli yükümlülükler vadesi bir yıl ve altında olan borçlardır. Bu borçlar şirketin borçları üzerinde faiz ödemeleri, şirketin tedarikçilerine olan ticari borçları, henüz ödenmemiş olan vergiler gibi kalemleri içerir. Dönen varlıklar bölü kısa vadeli borçlar bizlere cari oran gibi çok önemli bir oranı verir. Cari oran bir şirketin kısa vadeli yükümlülüklerini yerine getirebilme yeteneğini ortaya koyar. Bu sebepten dolayı bu oran bizim için çok önemlidir. Analiz yaparken bu oranı sıklıkla kullanırız. Genel kural oranın 2'ye 1 şeklinde olmasıdır. Bu da şirketin kısa vadeli borçlarını ödemek ve yükümlülüklerini yerine getirmek üzere iki kat daha fazla likit varlığa sahip olması demektir. Bu oran sektörden sektöre göre değişiklikler gösterebilir. Sektördeki diğer şirket ile mutlaka karşılaştırılmalıdır. Genel olarak 0.9 altındaki cari oran sıkıntılıdır. Bu oranın en az 1.4 ile 1.6 üzerinde olması beklenir. Yıllar içinde istikrarlı olarak düşüş gösteren bir cari oran ciddi şekilde likidite sorununun oluştuğunu da gösterir. Cari oranın ciddi şekilde düşmesi şirket açısından olumlu bir durum değildir. Yatırım yapılabilir şirketlerde bu oranın 1.6'nın üzerinde olması beklenir. Yine buna bakarken de sektör ortalamalarına dikkat etmeliyiz. Kısa vadeli yükümlülüklerden dönem varlıkları çıkarırsak çalışma sermayesini buluruz. Bu kısım ne kadar çok çıkarsa o kadar iyidir. Bu kısım ne kadar çok çıkarsa şirketin işlerindeki düzelme o kadar hızlıdır. Bu değer yıllar içinde düşüyor mu çıkıyor mu? Bu izlenmesi gereken bir durumdur. Son 3-4 seneye çok dikkat edilmelidir. Diğer önemli bir oran ise asit test oranıdır. Asit test oranı şirketin ödeyeceği faturalara karşılık kasasındaki nakit pozisyonu hakkında bir görünüm sunar. Geçmiş 1-2 yıl boyunca stokların seyrini takip etmek yine bize iyi bir fikir verecektir.
Stoklar acaba şirketin satışlarına göre istikrarlı bir biçimde artmakta mıdır? Stokların artması her zaman iyi değildir. Şirketin ürünlerine karşı ilginin azalması da stokların artmasına sebep olabilir. Bu durumda şirket elindeki stokları nakde çevirmekte zorlanacaktır. Bu da şirketin bir süre sonra nakit akışının bozulmasına sebep olacaktır. Değerli dostlarım, temel analizde bir durum başka bir durumun oluşmasına neden olur. Bunu asla unutmayın. Bu kısımdan sonra duran varlıklara ve uzun vadeli yükümlülüklere bakmalıyız. Duran varlıklar, gayrimenkuller, fabrikalar, ambar, bağlı ortaklıklar, mal, teçhizat, satma amacı güdülmeyen hisse senetlerini kapsar. Bir kere şirketin ne kadar borcu olduğu hakkında fikir sahibi olursam bunun ardından şirketin nelere sahip olduğuna da geçebilirim. Ama öncelikle borç, ardından ise şirketin nelere sahip olduğu. Uzun vadeli yükümlülükler ise vadesi bir yılın üzerinde olan tüm borçları içerir. Burada ne vardır? Banka kredileri, tahviller, mülkler ve teçhizat için yapılmış olan uzun vadeli kiralama anlaşmaları. Yine burada son 2-3 senelik eğilime çok dikkat etmeliyiz. Uzun vadeli borçlar artarken şirketin öz kaynakları daha fazla artıyorsa bu borç sağlıklı bir borçtur. Bu borçtan korkulmamalıdır. Değerli dostlarım, şu noktaya dikkat edilmelidir. Yükümlülükler varlıklardan hızlı büyümektedir. Bu durum şirketin sadece işleri çevirmek için bile giderek daha fazla borç alması anlamına gelir. Aynı şekilde yıldan yıla varlıklar artarken uzun vadeli borçların azalması şirketin nakit ürettiği ve bu nakdi de borçları ödemekte kullandığının bir işareti olabilir. Bu durum bizler için olumlu, olumlu bir durumdur. Bu tarz şirketleri mutlaka göz önünde bulundurmalıyız. Şirketin sahip olduğu tüm varlıklardan tüm borçları çıkarırsam ise öz kaynak kalemine ulaşmış olurum. Öz kaynak yıllar içinde hem kazanılan nakit ve kardan ayrılan paylar hem de işletmeye yeniden yatırılan kazançlarla nasıl geliştiğinin nihai bir ölçüsüdür. Değerli dostlarım, öz kaynaklarını arttıran şirketler bizler için önemlidir. Öz kaynakların düşmesi, hatta eksiye inmesi iyi bir durum değildir. Şirketin borçlarını ödeyebilme gücünü ve hayatta kalabilme yeteneğine ilişkin bizlere iyi bir fikir veren diğer bir ölçüt ise borçların öz kaynaklara oranıdır. Hesaplanması kısa ve uzun vadeli tüm borçların öz kaynaklara bölünmesi ile bulunur. Eğer sonuç birden büyükse şirketin asli olarak öz kaynak yatırımından ziyade borçla finanse edildiğini biliriz. Bu çok büyük değilse büyük bir sorun teşkil etmez. Bu noktada şirketi biraz daha araştırmalıyız. Yine bu oranı sektördeki diğer şirketler ile de karşılaştırmalıyız.
Doğru sonuçlara ancak bu şekilde ulaşırız. Özetle şirket borçlanmış olduğu parayı yatırımda kullanıp ödediği faizden daha yüksek getiri elde ederse şirketin karları çabucak iyileşecektir. Bu olumlu senaryo. Ancak şirket ödediği faizden daha yüksek bir getiri elde edemiyorsa gelecekte ciddi ölçüde sıkıntı yaşayabilir. Bu duruma çok dikkat edilmelidir. Değerli dostlarım, bir bilançoda bu ölçütleri sağlayan ne kadar az borç olursa güvenlik payı da bir o kadar yüksek olacaktır. Bir şirketin kaldıraç oranını sektördeki diğer şirketlerinkiyle karşılaştırmak ayrıca şirketin rekabetçi konumunu ve ekonomide kötü zamanların etkilerinin üstesinden gelebilme gücünü de ortaya koyar. Defter değeri çok önemlidir. Düşük bir defter değeri her zaman ucuz sayılmayabilir. Bir şirketin defter değeri büyük oranda şerefiye ve haklar gibi maddi olmayan duran varlıklar ya da satışlarına oranla aşırı derecede stoklar içeriyorsa bu bizim düşündüğümüz anlamda tam olarak ucuz olmayabilir. Yıllar önce alınmış ve bir süredir değerleme yapılmamış bir arazinin varlığı da yine defter değerini başta düşündüğümüzden daha ucuz yapabilir. Bu sebepten dolayı defter değeri hesaplanırken oranların altındaki nedenlere çok dikkat edilmelidir. Gerçek sonuçlar detaylarda saklıdır. Bilanço şirketin dayanıklılığının ve işler sarpa sarmaya başlayınca ayakta kalma yeteneğinin iyi bir göstergesidir. Bu sebepten dolayı bilançolar bizler için önemlidir. Değerli dostlarım, buraya kadar olan kısım şirketin temellerini görme açısından çok önemli. Şimdi kazançlara, satışlara gelelim. Hisse senetlerinin büyük bölümünün fiyatlarını karlar belirler. Bir şirketin satışları ve karı birbiri ile uyumlu olmalıdır. Uyumsuz bir görüntü şirketin karlılığında sıkıntıların olduğunu gösterir. Bizler için temel unsur şirketin satışlarını, pazar payını büyüterek artırmasıdır. Adetsel olarak satışlar bizler için çok önemlidir. Bir şirketin son 2-3 senelik satışları ve karlılık grafiği dikkatlice incelenmelidir. Değerli dostlarım, yan tarafta gösterdiğim satışlar ve kar kısmına dikkat edin. Bu tarz olması sağlıklı büyüme açısından önemlidir. Bu tarz olması yatırım yapılabilir bir görüntüdür. Bir şirket zarar eden birimleri ısrarla tutuyorsa bu karlı olan birimlerin de performansını düşürür. Doğal olarak da şirketin karlılığını aşağı çeker. Sürekli zarar eden birimlerin kapanması şirketin performansını olumlu yönde etkileyecektir. Bu noktalara dikkat edilmelidir. Değerli dostlarım, şu yanda gösterdiğim kısım bir kere iki defa oluyorsa sıkıntı yok. Fakat bu görüntü devam ediyorsa bence sıkıntı burada başlar. Yani ciro yükselirken karlar düşüyorsa burada sıkıntı var. Bunun sebepleri iyi araştırılmalıdır. Sonuçta şirketler karlarla ayakta kalabilir, cirolarla değil.
Karlılığı düşüren sebeplere dikkat etmeliyiz. Karlılığı hangi sebepler düşürür? Maliyet artışları kısa bir süre karlılığı etkileyebilir. Şirketin farklı iş kollarındaki verimsiz kısımları karlılığı etkileyebilir. Döviz artışı veya da düşüşü karlılığı etkileyebilir. Şirketin stokları eritmek için ürünlerinin fiyatlarını düşürmesi yine karlılığı etkileyebilir. Satışların maliyeti düştükten sonra brüt kâra ulaşırız. Bu oranın istikrarlı olması bizler için önemlidir. Yatırım yapılabilir şirketlerde bu oran istikrarlıdır. Brüt kar marjı ne kadar dengeliyse işlerde bir o kadar iyidir. Bunu asla unutmayalım. Diğer önemli bir kısım ise FAVÖK'tür. FAVÖK şirketin yaptığı faaliyetler sonucu elde ettiği karı gösterir. Yani şirketin esas faaliyetlerinden elde ettiği net rakamı bize verir. Bu değerin içerisinde faiz gelir gideri, kur farkı gelir gideri, vergi gelir gideri gibi şirketin kontrolünde olmayan değişken değerler bulunmamaktadır. Yapılan üretim ya da ticaret sonrasında faaliyet giderlerinin düşülmesi sonucu çıkan değere amortisman ve itfanın eklenmesi ile bulunur. Birçok şirket yıllık bütçelerini ve tahminlerini FAVÖK rakamına göre yaparlar. Net kar kalemine göre çok daha öngörülebilir ve tahmin edilebilir değerdir. Ayrıca net kar kalemi kadar dalgalanma göstermez. Güçlü bir FAVÖK şirketin esas faaliyetleri hakkında ne kadar verimli çalıştığını da gösterir. Bu sebepten dolayı FAVÖK rakamına çok dikkat edilmelidir. FAVÖK büyümeleri bizler için önemlidir. Hisse başı kazançlar yine biz yatırımcılar için çok önemlidir. Bunu dönem karını dolaşımdaki pay adedine bölerek elde ederiz. Hisse başı kazancı istikrarlı şekilde yükselmesi çok önemlidir. Sermaye getirisi bir şirketin işletmeye koyduğu sermaye ile ne kadar para kazanabileceğinin en iyi ölçüsüdür. Düşük sermaye getirisine sahip bir şirkete göre yüksek sermaye getirisine sahip bir şirketin kendi başına ürettiği nakit ile büyümeyi finanse etme olasılığı daha yüksektir. Bu sebepten dolayı değerli dostlarım, yüksek sermaye getirisine sahip olan şirketleri yine burada ön plana çıkarmalıyız. Sermaye getirisi artışı yönetimin karları yeniden yatırımda kullanmada harikulade işler çıkardığını gösterir. Bunun tam tersi sermaye getirisinin sürekli düşmesi yönetimin işleri gerçekten büyütemediğini ve karlılığa eşdeğer yeni bir yatırım yapamadığını da işaret eder. Bu sebepten dolayı sermaye getirileri bizler için önemlidir. Şirket seçiminde yüksek sermaye getirili şirketleri mutlaka ön plana çıkarmalıyız. Dönem kar marjına da yine çok dikkat edilmelidir. Eğer bir şirket zaman içinde karlarını büyütebiliyorsa satışlar üzerinde mutlaka kaldıraçlı bir etki yapacaktır. Bu da hissenin fiyatlarını yükseltecektir.
Tutarlı bir kar marjı bizler için çok önemlidir. Değerli dostlarım, bu eğitimimizde sizlere temel analiz kısmını borçlardan başlayarak anlatmaya çalıştım. Öncelikle borçlar, arkasından duran varlıklar, arkasından ise kazançları yan yana getirmeye çalıştım. Bu üç kısmı yan yana getirdiğimizde iyi şirketleri mutlaka buluruz. Bu eğitimimiz biraz uzun bir eğitim oldu. Detaylı bir eğitim yapmaya çalıştım. İnşallah sizler için faydalı bir eğitim olmuştur. Değerli dostlarım, eğer videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bu eğitimi devam ettirmek istiyorum. Bu sebepten dolayı bu eğitimimizin birinci eğitim videosu olsun. Esenlikle kalın.